Şimdi ayarlanabilir kısmını, yani ön kısmını hazırlayacağız. Onun için aparatlarımız burada. Öncelikle şu uzun demirlerin geçeceği aparatlarımız burada. Ve bunlar kancalarımız. Bunlar da beşiğin burasına monte edilecek. Yani şuralara gelecek şekilde şöyle. Onları ayarlayacağız. Tamam, şimdi hazır. Şimdi beşiğimizin ön kısmına bunu monte etmek için şunları şu şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra sıkıştıracağız bunları. Şu şekilde aynı tarafı da buraya gelecek şekilde şöyle monte ediyoruz. Bunların birebir karşılığı şu alt taraflarında da var. Oralara da ekliyoruz. Şöyle ekleyelim onları da. Tamam. Ve şu tarafına da ekliyoruz. Sonra devam edeceğiz. Şimdi bu şeylerde çift yönlü deliği olan vidalar üste geliyor. Altta da bu çubuğun şuradaki somun birleştirme kısmı böyle olan yer aşağı gelecek şekilde montalayacağız ön tarafını. Burada da böyle bir demir çıkıyor. Bu demiri şöyle küçük yerini üste gelecek şekilde yapıyoruz. Bu da kaldırdığımız zaman şuraya tam oturacak şekilde oluyor bu şekilde. Yani ayarını tam burada sabitlemek için aslında bunun. Sonra gelelim bunu yapmaya. Şimdi bunları bu şekilde monte ettikten sonra, yani bu çubuklar da bu şekilde monte edildi. Biraz çubukla şu girmekte zorlanıyor. O da ağızları tam uymuyor sanırım. Onları biraz genişlettik böyle zorlayarak. Daha sonra kadememiz hazır aslında. Bu şekilde altlı üstlü oluyor. Kademeyi de sabitlemek için böyle kanca yapmışlar demiştik. Onları da böyle atıyoruz iki tarafını da. Şu şekilde attığımız zaman beşiğimiz hazır durumda aslında. Bu üst kısmında çıkan böyle arkalı önlü vidayla birlikte matkapla birleştirdikten sonra aslında beşiğimiz hazır durumda. Şu an beşiğimiz böyle gördüğünüz gibi sallanabilir modda. Eğer bunu sallanabilir modda kullanmak istemiyorsanız, daha doğrusu ileride bebeğiniz büyüdüğü zaman iki adet tıpa vermişler gördüğünüz gibi. Bunları da şöyle burada gösterelim.
Şöyle arka planda bulunan şurada şu şekilde bir delik koymuşlar. Bunu şöyle yerleştirdiğiniz zaman şöyle aslında sallanmasını bir nebze önlemiş oluyor. Aynı şekilde diğer tarafa da taktığınız zaman şöyle buradan geçiriyoruz bunu da tam denk gelecek şekilde. Şimdi bunları da taktıktan sonra gördüğünüz gibi beşiğin sallanması engellenmiş oldu. Bu şekilde. İşte kurmuş olduğumuz beşiğimizin son hali bu şekilde olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi. Yani bunu da örttüğümüz zaman şu şekilde bu gölgelik şöyle kapatıyoruz şurayı. Şöyle kapayabildiğimiz zaman şöyle gayet şık bir beşik olmuş oldu bu. Böyle. Son hali bu.